Arkadaşlar merhaba. Ee, iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi birinci dönem birinci yazılı sınav konuları hakkında sizlere bilgilendirme yapmak için bu tanıtım videosunu sizlere hazırladık. Bu sene zor bir sene geçiriyoruz ülke olarak, öğrencilerimiz olarak, bizler olarak. Sizlere yardımcı olmak amacıyla böyle bir çalışmayı yaptık. Arkadaşlar sınavımızda öncelikli olarak boşluk doldurma, doğru yanlış, çoktan seçmeli ve klasik olmak üzere farklı dört kategoride soru hazırladık sizlere. Bu şekilde sorularla karşılaşacaksınız. Tabii ki zor, sorularımız zor değil, kolay sorularımız olacak. Peki hangi konulardan e, sorumluyuz? Hangi konulardan sorumluyuz? E, öncelikli olarak birinci ünitede, birinci ünitede güçlü Avrupa'nın doğuşundan bahsedeceğiz sizlere. Avrupa nasıl bir şekilde ortaya çıktı? Birinci Dünya Savaşı öncesinde Avrupa'nın durumu neydi? Bunlar hakkında e, sorularla karşılaşacaksınız. Coğrafi keşiflerle e, e, sorularla karşılaşacaksınız. Coğrafi keşiflerin güçlü Avrupa'nın e, ortaya çıkmasındaki etkisi üzerinde sorular olacak. Rönesans reform, Rönesans reformla ilgili sorular olacak arkadaşlar. Yine e, aydınlanma çağı, aydınlanma çağı, sanayi inkılabı, değil mi? Avrupa'nın e, ortaya çıkmasında, güçlü Avrupa'nın ortaya çıkmasında olan etkileri üzerinde sorular olacak. Yine sömürgecilikle ilgili sorularla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Sömürgeciliğin Avrupa'nın güçlenmesine olan etkileri ile ilgili sorular olacak. Bunun dışında yirminci yüzyıla girildiğinde Osmanlı Devleti'nin durumu hakkında, eğitim durumu neydi, Osmanlı yönetiminin e, siyasi durumu hakkında sorular yine olabilir. Bunun dışında e, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Osmanlı'nın e, on dokuzuncu yüzyılda yönetimsel anlamda yaptığı, giriştiği çabalar hakkında yine sorularla karşılaşabilirsiniz. Özellikle birinci Meşrutiyet, birinci Meşrutiyet, ikinci Abdülhamit döneminde uygulamaya konmuş e, değişik bir yönetim tarzı e, ile ilgili sorular olabilir. Yine ikinci Meşrutiyetle ilgili e, sorular olabilir. Bunun karşısında Osmanlı Devleti'nin düşünce akımları, Türkçülük, Batıcılık, İslamcılık e, gibi e, soru tipleriyle karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. E, Selanik şehri, Mustafa Kemal'in doğduğu, büyüdüğü, çocukluğunun gençliği, gençliğinin bir döneminin geçtiği Selanik şehrinin özellikleri, çok yapılı, çok uluslu bir yapıya sahip olması, e, sosyal yapısı, ekonomik yapısı hakkında sorularla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. E, Mustafa Kemal'in hayatı, Mustafa Kemal'in doğduğu e, şehir olan Selanik'te, hayatının bir kısmının geçtiği Selanik'te Mustafa Kemal'in çocukluğuyla ilgili, öğrenim hayatıyla ilgili yine sorular olacak. Bunun dışında Mustafa Kemal'in eğitim hayatı, İstanbul'dan, Selanik'te, Manastır'da okuduğu okullar, bu okullarla ilgili sorularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun dışında Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri hakkında sorular olacak. Mustafa Kemal'in e, e, açık sözlülüğü, ileri görüşlülüğü, efendime söyleyeyim liderliği pek çok konuda e, alanda L G S sınavında e, ne oluyor arkadaşlar? Sorular geliyor. Biz de sizlere e, hazırlamak için, sınavları hazırlamak için bu yönde sorular hazırladık, hazırlıyoruz. Bunun dışında Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri e, ile ilgili e, ikinci ünitemizin başında e, olan konularımızda Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri e, ile ilgili sorularımız olacak. Birinci Dünya Savaşı'nın neden çıktığı, e, Avrupalı devletlerin arasındaki kutuplaşmalar, bunlarla ilgili yine sorular hazırladık arkadaşlar. Bloklaşma, bu Avrupa'daki Fransa'nın başını çektiği, İngiltere'nin başını çektiği, öbür tarafta Almanya ve İtalya'nın başını çektiği bu gruplaşma ve devletlerin hedefleri, panislavizm politikası, silahlanma yarışı, ham madde pazar arayışı, değil mi? Bu şekilde sorularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yine Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı Devleti neden savaşa girdi? Osmanlı Devleti'nin savaşa girme nedenleri, Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanına sürükleyen faktörler ile ilgili sorularla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Ve cepheler, cepheler arkadaşlar, özellikle saldırı cepheleri, taarruz cepheleri yani e, bunun dışında savunma cepheleri ve yardımcı cepheler olmak üzere üç başlıkta toplamıştık. E, bu cephelerle ilgili sorularla karşı karşıya kalabiliriz. E, yani kitabımızın başından, birinci ünitemizin başından kırk yedinci sayfaya kadar e, sorumluyuz. Dediğim gibi çoktan seçmeli, boşluk doldurma, doğru yanlış ve klasik olmak üzere bir soru, e, soru tipleriyle karşı karşıya kalacağız. E, örneğin e, klasikte ne olabilir öğretmenim? Klasikte şu olabilir. E, Mustafa Kemal'in bitirdiği okulları yazabilirsiniz, isteyebiliriz bunu. Bunun dışında e, şey olabilir, Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını etkileyen şahıslara örnek verebilirsin, e, verebilir misiniz şeklinde bir soru ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Biraz gayret gösterdiğiniz takdirde başarılı olacağınıza olan inancım tamdır. Hepinize önümüzde gerçekleştireceğimiz sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.